Evet, selamlar arkadaşlar. Ben Serhat, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ne örüyorsunuz, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi bugün case'i yıkayacağız. Dış aksamı biraz kirlendi. Yıkayacağız. Modifiye başlatıyoruz arkadaşlar. İnşallah güzel bir şey yapacağız case'e. Önce bir temizliğini yapacağız. Dış aksamını temizleyeceğiz komple. Arkasını, önünü, dışını, camları. Ondan sonra kireç sökücü var. Camlara kireç sökücü atacağız. Camları komple kirecini temizleyeceğiz. İç tarafı temizleyeceğiz. İçi falan battı. İçine de çok şey yapacağız inşallah. Aklımda bir proje var. Ona göre ilerleyeceğiz. Bakalım, umarım güzel bir şeyler olur. İlk iş temizlik tabii ki. Güzelce bir yıkayalım. Şimdi burada çok canar balya makinemiz vardı. Onun bakımını yapıyorduk. Şöyle göstereyim. Söktük, parçaladık, ettik. Bir şeyler yapacağız. Şurada dişliler boşluk yapmış. Şöyle göstereyim dişli. Orada büyük bir boşluk var. Şurayı söktük. Komple temizledik. Pistonlar eskidi. Pistonları söktüm. Şu kapı kollarının pistonlarını şöyle göstereyim. Şuralarda falan pistonlar vardı. Onları söktüm. Onların yenisini yapacağız. Bağlama grubuna şey ettik. Şuradaki lambayı değiştirdim. Lamba eskiydi. Çok iyi aydınlatmıyordu. LED taktım. Hem şöyle arkaya doğru çevireceğiz, hem öne doğru çevireceğiz. İki tarafı da ışıtacak. Güzel olacak. Burada bağlama grubunda biraz sorunlar var. Bağlama grubunu nasıl yapacağız bilmiyorum. Sağ ip iyi, sol ip iyi. Orta ipte şöyle göstereyim, sorunlar var. Şuralar falan aşınmış. Orta ipi muhtemelen yaptırmayız. Nasıl olur bilmiyorum. Ön pistonları da söktük. Komple yapacağız. Şimdi traktör takılıydı. Traktörden söktük. Traktörü önce yıkamaya doğru götürelim. Kireç sökücü falan aldık. Camlarımızı atacağız inşallah. Önce traktörün dışını bir temizleyelim. İçini de temizleyeceğiz komple. Şuraya falan masa atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Masayı Niğde'de kaplatmayı düşünüyorum. Şuraya bir masa atarsak bu tablet, geri görüş falan. Umarım güzel bir şeyler yaparız. Bakalım nasıl olacak. Öyle marşımıza basalım. Vites 1'de. El freni indirdik. Şöyle müziği kapatalım. Şöyle yürüyelim bakalım. İlk işlemimiz yıkama. Güzelce bir yıkayalım. Camlarda biraz kireç yaptı. Çok kireç yok ama biraz yaptı. Onları şimdi camları filmlemeden önce temizleyelim dış aksamını. Güzel dursun. Sağ tarafı dediğim gibi iptal edeceğim arkadaşlar. Sağ tarafı zaten çok kullanmıyoruz. Sol taraftan komple sol tarafı kullanırız. Sağ tarafı iptal edeceğiz. Buraya bir masa atacağım. Masayı keseceğiz şuraya göre. Sunta var bende. Suntadan keseceğiz. Sunta değil de o üst şey var. Evlerin üstüne kullanılan bir malzeme var orada. Onları falan göstereceğim. Şuraya doğru keseceğiz. Evde tablet var. Ekranı kırık. Onu yaptırmayı düşünüyorum. Bir de geri görüş kamerası almayı düşünüyorum. Geri görüş takarsak. Onda da 7 inç mi alsam, ekranı 9 inç mi alsam tam karar veremedim.
Onu öyle düşünüyoruz. Bakalım şimdi makine ilk önce bir yıkayalım. Şurada bugün balya makinesini yıkamıştım. Şimdi bunu da takalım. Bunu da bir yıkayalım. Orada zavaryu diyorduk. Onu da göstermedim. Şöyle çekelim. Makine 200 bar arkadaşlar. Onu da gösterip söyledim önceki videolarda. Kıvanç makinenin. Biz memnunuz. Yaklaşık olarak 4-5 yılı geçti. Hiçbir arıza açmadı. 200 bar. Tam 200'de kullanmıyoruz. Kaçta kullanıyoruz? 150'de mi? Öyle bir şeyde çalıştırıyoruz. Boyaları kaldırma yapıyor yakın tutunca. Öyle bakalım kaç barda çalışıyor. Aynen arkadaşlar. 150 barda çalışıyor. Şimdi çalıştıralım. Bir başlayalım. Evet, yıkadık arkadaşlar. Ama bunu silmemiz gerekiyor. Silmezsek yine aynı kirleniyor. Mintak sürmediğim için silmemiz gerekiyor. Taş da burada yatıyor. Şimdi size şey göstereyim. Arpa diyorduk arkadaşlar. Ben var mı? Biraz tozla alerji yapıyor toz bana karşı. Video çekmedim. Gelmedim. Burada arpalar var. Burada makinesi var. Burada sistemi var. Şöyle göstereyim. Şu bizim buradaydı galiba da şunu biz mi yaptırdıydık? Direkt buradan alıyor. Şuradan elektrikten bunun içine boşaltıyor. Buradan da üyüdülüyor. Direkt romoklara atıyoruz. Şurada 60-56 Fiat var. Böyle kapısını açalım. Eski ama güzel bir traktör. Şöyle size göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar traktör muhtemelen 2000-2001 model falandır. Debriyaj, bak debriyaj yumuşacık. Debriyaj inanılmaz derecede yumuşak. Şöyle göstereyim. Bayağı yumuşak bir debriyajı var. Gerçekten hiç yormuyor. 4 vites galiba. Bir de gerisi var bunlarda. Şanzımanı tam bilmiyorum. Bunlar öyleydi galiba. 8 ileri 2 geri. Sürüngen var mı bunda? Sürüngen varsa 12 ileri 3 geri. Şanzımanı vardır. Liftomatik var. Orijinal mi?
Orijinal mi sonradan mı koymuşlar bilmiyorum. Kolları falan burada. Güzel bir traktör. Bizim akrabanın Kledelli bir abimizin. Şuraya lamba falan koymuş. Teyp falan var. Her şey var. Şöyle ayağımızı atalım. Binelim. Kabin içi dar sadece bizim botlara göre. Ya Massey'de Gold serisiydi o zaman iyi traktörleri. İyi makineleri çok tutulanları. Bunlar fiyatında bu serilerde 60-56. 60-66 olursa levyeli oluyor galiba. 56 olursa vitesden geri oluyor. Ve arkasında da bir tane makine var. Uyuyor buradan. Şuradan buraya dökülüyor. Buradan arpa yukarı doğru çıkıyor. Burada bayağı arpa vardı bildiğiniz üzere. Şu an bayağı bitti sayılır. Geçelim. Biz şimdi traktörümüzün bir silelim. Ondan sonra kireç sökücüyü getirelim. Camları atalım. Case duruyor şurada. Şimdi ne yapalım? İçinde fırça var. İçini temizleyeceğiz. Bir bez alalım. Dışını bir silelim kurumadan. Şu bezle dışını bir silelim önce. Dışında toz birikintisi kalmasın. Taysu. Ne yapıyorsun Taysu? Yatıyorsun lan. Ne yapıyorsun? Yatıyor musun sen? Yatıyor musun Taysu? Öyle dışını silelim. Güzelce dışında bir şey kalmasın. Sizin nasıl bir şey yapsak arkadaşlar? Sizin de önerilerinizi bekliyorum. Modifiye olarak, dış aksam olarak, görünüş olarak. Sizin de görüşlerinizi bekliyorum. Nasıl bir şey yapalım? Güzel bir şey olsun. Öyle düşünüyorum. Bakalım nasıl yapacağız. Bak burada toz var arkadaşlar. Yıkansa da bu toz kalkmıyor üstünden. Böyle silince, hafif ıslak bezle silince nasıl kalkıyor? Şöyle göstereyim. Buralar kalkmıyor. Mintak atılması gerekiyor. Mintağı da atmıyoruz. Bundan şöyle silelim. Dışını sildim arkadaşlar. Dışını sildim, kabini sildik, camları sildik. Camları kireç sökücü atmadık da önce sildik bir. Şimdi kireç sökücü atacağız. Kabin içini süpürdüm. Havayla üfürdük. Süpürgeyle çektirdik. Bu şekilde oldu. İçeriye bir şey getireceğim. İçeriye ondan temizleyeceğim. Bakalım ya Aksperos mu alırız, bir şey alacağım. İçeriye ondan temizleyeceğiz. Komple parlak dursun. Şuralarda falan toz var. Şurayı göstereyim.
Buraya yapışmış falan. O koltukta bayağı pis varmış. Koltuğu havayla temizledik iyice. Altını falan, şuraları falan komple temizledik. Şimdi camların ölçüsünü alacağız. Camların ölçülerini alalım. Film çektireceğiz çünkü. Ondan sonra kireç sökücü atacağız camlara. İşimiz daha uzun. Bayağı 2 saat yaklaştı. 2 saattir falan uğraşıyorum. İçeriği temizledik, süpürdük. Bayağı toz var. Hemen temizlemiyor bir anda. Bizim şurada metre vardı. Metreyi alalım. Şu camların ölçülerini alalım. Etrafına 2 numara, önden arkaya 1 numara film çektireceğim. Bir de üstüne güneşlik attıracağım arkadaşlar. O şekilde yapacağız. Şimdi şu camların ölçülerini bir alalım. Şu cam en geniş yeri 97, 98, 100. Buna 110 diyelim. Ben şöyle telefonu çıkartayım. 99 falan geliyor da şimdi eksik falan kalır. Bombası var. Şöyle çıkartalım. Telefonun notlar, dosya yöneticisi. Notlar diyelim. 110'a 110'a 145 geliyor. 145. Orayı da 110 150 diyelim. 150 demeyelim, daha fazla diyelim, eksik kalır. 160 diyelim. Onları çekeriz. 110'a 160 2 2 tane. Evet. Kelebeği ölçelim. Kelebek 55 falan geliyor. En alt taraftan genişlik 65 diyelim. 65 şuraya ne geldi? 68 65 75 diyelim bunlara da. 65 75 2 tane bundan not aldık. Arka cam kaç geliyor? Şöyle kapatalım. Şunlara da işleri değişecek arkadaşlar. Onlar da şimdi ölçüsünü alalım. Onları da yaptıralım. 100 geliyor. Buna 110 diyelim. 110'a 75. 110'a 75 de buna diyelim. 110 75 1 Bir tane. Tekinin de yazmak zor oluyormuş ha. Bir tane. Şu kelebeği aldık. Şu yan camı aldık. Şimdi bunlar Niğde'ye gittiğimiz bir günde alacağız. Öyle ölçelim. 120 geliyor. Şuradan ölçersek 120 120 130'a en uç köşesinde 130'a 80 90 diyelim. Şuralarda var. 130'a 90. Şöyle bir daha bakalım. Şurada 90. Şurada 120 geliyor. 130'a 90 diyelim. 90 bir tane bir numara. Onu da yazdık. Şuraya bir de güneşlik attıracağız. Tam şu hizadan şöyle attıracağız. 20 santim olsa şöyle olur. 50 santim. Bu silecek 50 santim. Bu da 35 santim. 50 santim, 35 santim. İki tane silecek. Bunların da fotoğrafı çekelim. 50 santim, 35 santim, 2 silecek. Bunu kaydedelim. Şunu da fotoğrafını çekelim. İçeride şunu buldum arkadaşlar. Deri vinil koruyucu diyor. Şöyle atıyoruz süngerle beraber. Güzel parlatıyor. Şöyle atalım. Göstereyim bakın. Şöyle yan taraf güzelce parladı. Şöyle şuraya atayım bakın. Şöyle attığım yer parlıyor direkt. Yağlı bir şey galiba muhtemelen. Şöyle buraları bir temizleyelim komple. Bak yanları falan göstereyim. Attığım yer hemen değişiyor. Ondan siliyoruz. Böyle. Bir silelim iç tarafını. Bundan sileyim, bunu bulduk. Şöyle siyahları falan güzel parlatıyor. İç taraf falan güzel oldu. Böyle bundan silelim. Hava da bayağı kararıyor. Camları da şey etmek istiyorum da camları nasıl yaparız şimdi? Biraz atsak deneme şeklinde bakalım aslında. Böyle dursun. Bunu ben yarın devam ederim. Şuralara da atayım. Şöyle. Şuraları falan komple temizleriz. Güzelce hani parlasın.
Şöyle atayım. Attığın renk hemen farklı ediyor. Şöyle gözüküyor mu? Tam bilmiyorum. Evet gözüküyor kamerada şu an. Bayağı fark ediyor. Kuruyunca nasıl olacak bakalım ben. Bu böyle dursun. Ben şu camlara geçeyim. Camlara bir kireç sökücü atalım bakalım arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Başarılı olabileceğiz mi? Şunu getireyim şu bezi. Şu da bidonun içinde. Şuna az bir devirelim. Şu bezin şurasına. Bunu o süngerle astık aslında. O onun süngeri de. Bir tane de buna sünger olsa süngerle atardık aslında. Şöyle. Ne olmadı yarın sünger getirelim. Öyle atalım. Ovalayalım. Bakalım ne. Bir de aynı yerin içine atalım. İçini temizleyelim bakalım orayı. Şöyle silelim. Aynen arkadaşlar, kaldırıyor kireci direkt. Şöyle göstereyim. Hem içten çektim hem dıştan çektim. Kirecini kaldırdı. Camın rengini direkt verdi. Bunu sildikten sonra bir de yıkamak gerekiyor. Böyle göstereyim size. İçten bir daha atalım. Kireçte yere attım. Kirecini kaldırdı direkt. Yarın bu şekilde bundan bayağı uğraşacağız. Bunu komple temizleyeceğiz. Şöyle göstereyim. Bakın. Çok belli oluyor mu kamerada bilmiyorum. Bir de az su getirirsek, suyla temizlesek. Bezle silelim, suylu bezle. Az şurasına su değersin. Bundan da silelim bir de. Tekrar şu bezden bir kurulayım orayı ben. Komple. Güzel oldu. Kaldırdı arkadaşlar. Onu yarın komple ovalayacağız. Çıkartacağız her şeyini. Bakın şurası belli oluyor mu? Bilmiyorum. Şuralara bakarsan bura parladı. Kirecini attı. Cam saf halini aldı.